Abi yine saçlarını kestirsen yine sen 50 yaşındasın.
Yok, kestirdim de genç görünüyor ama yaş gelmiş 56-57 artık. Hikaye gerisi boş muhabbet. Yani gösteriyordu göstermiyordu var ya, hikaye onlar.
İnsan hissettiği yaştadır.
Ya genç hissediyorsun ama nereye?
Yani hissettiği yaşta.
Bugün AK Parti'nin toplantısı.
Acil şifalar diliyoruz. Ümit ediyoruz ki bu mübarek günlerde ettiğimiz duaların yüzü hürmetine ülke olarak yaralarımızı bir an önce sarar, eski huzurlu, mutlu günlerimize döneriz. Tabii konfederasyon olarak yemeği düzenlerken daha geniş çaplı demokrat misyona gönül vermiş birçok dostumuzu burada ağırlamak istedik. Ama eldeki Ramazan ayının gerekse işte deprem nedeniyle bölgeye gösterilen ehemmiyetten dolayı Bayraklı Belediye'miz sağ olsun bu salonu bizlere tahsis ettiler. Kendilerine de buradan teşekkür ediyoruz. Demokrat misyona inanmış, doğru yol ANAP çizgisinde birçok emeklerde bulunmuş, geçmiş dönemlerde ilçe başkanlığı, il başkanlığı, merkez yönetimlerde bulunmuş siz dostlarımızla bir araya gelerek bugün dünyanın fikirlerinde, düşüncelerinde ve ülke idare etme şeklinde önünde halen ceket iliklediği merhum liderimiz Süleyman Demirel'i ve onun yanında yine
Evet sevgili dostlar, Bayraklı'dayız. Sevgili başkanımıza buradan selamlar iletiyoruz. Serdar Sandal'a. Bu mekanı ücretsiz olarak tahsis etti.
Evet.
Böyle güzel bir iftar akşamı yaşamamıza vesile oldu. Ben buradan Akif Çayır olarak gerçekten başkanıma çok teşekkür ediyorum. Ayrıca yanımda çok kıymetli insanlar var. Ben tanıyorum ama tabii sizler de tanıyın. Bizi izleyen insanlar olarak bugün neden toplandık onları bir anlatalım. Sevgili başkanım, öncelikle sizi bir tanıyabilir miyiz? Hoş geldiniz.
Ben Muhammed Emin Atasever, Süleyman Demirel Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcısıyım. Genel Başkanımız Mahmut Öztürk, 19. dönem Niğde Milletvekili, 20. dönem Aksaray Milletvekili, Meclis Hayal İhracat Komisyon Başkanlığı yapmıştır. Rahmetli Demirel'in çok yakın çalışma dostudur, arkadaşıdır. Hayal İhracat Komisyon Başkanlığı yapmıştır. Bizler ülkede kötü giden bir şey varsa onları düzeltmek için yola çıktık.
Federasyonumuz olarak herhangi bir partileşme süreci filan derdimiz yok. Ülkenin geldiği durumlar belli. 20 senedir bir cumhuriyet sekteye uğramış, cumhuriyet felaket noktalara getirilmiş. Biz yeniden Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş aşamasına gelecek şekilde bugün Millet İttifakı'na 81 vilayeti geziyoruz. Her yeri geziyoruz. Bolu'dan, Düzce'den, Sakarya, Yalova, Kocaeli, İstanbul, Tekirdağ, Çanakkale ve bugün buradayız. Daha önce de 12-13 ili yaptık. Biz yaklaşık 5 senedir Cumhurbaşkanı profilinde gerçekten büyük devlet adamı olan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na destek vermek istiyoruz, veriyoruz. Cumhuriyet Halk Partililer bile belki Sayın Kılıçdaroğlu'na inanmazken biz ona inandık. Çünkü onun gerçekten iyi bir devlet adamı olduğuna, liyakatlı bir devlet anlayışına, ortak anlayışla Türkiye'yi tekrar Cumhuriyet felsefesine getireceğine inanıyoruz. Bugün inanıyorum ki Süleyman Demirel de yaşasaydı 13. Cumhurbaşkanı'nın Sayın Kılıçdaroğlu işaretini vereceğine inanıyorum. Dolayısıyla bizler hürriyet diyoruz, kalkınma diyoruz, büyük Türkiye diyoruz, huzurlu Türkiye diyoruz, toprakları verimli Türkiye diyoruz. Sanayisiyle, yaşlısıyla, genciyle, bütün iş adamlarıyla yeniden ayağa kalkalım diyoruz. Üretim diyoruz. Kuvvetler ayrılığının, Anayasa Mahkemesi'nin, Yargıtay'ın, Danıştay'ın, Sayıştay'ın, Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun da yeniden eski haline, daha güzel hale gelmesini istiyoruz. Buralara da tek adam rejiminin artık son vermesini egemenliğine istiyoruz. Bu saydığım bütün devleti şuraya hürriyet, hürriyet, hürriyet diyorum.
Çok güzel bitti gerçekten sözleriniz.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Tamamen
Burada da özür dilerim. Burada da bu organizasyonda emeğe geçen sevgili Tamer Yentürk kardeşime, başkanıma, Mustafa Acar'a, Cihangir Öztürk'e, Sait Çakır'a, Mehmet Emin Erener'e, bunlar hep bizim Ege'de önemli Süleyman Demirel'in dostlarıdır, çocuklarıdır.
evet. Evet.
Biz onların evlat, onun evladıyız. Ve yine Ege Yörük Türkmen Bey'i, Kemal Paşa'da dostum Emre Özgür Bey'e de teşekkür ediyorum.
Ona da şimdi söz vereceğiz inşallah.
Sizler de buraya kadar yoruldunuz, geldiniz.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederiz gerçekten.
Emeğinize sağlık. Ben teşekkür ederim.
Ben hemen başkanıma da bir mikrofon uzatmak istiyorum. Hoş geldiniz. Ben de bir yörük olarak
Hoş bulduk.
Sen de yanıma gel. Gel.
Sait abi hiç şey yapmayın. Lütfen siz de buyurun. Bir yörük olarak hemen şöyle güzel insanları bir arada bir gösterelim.
Ben ismim Emre Özgür.
Evet. Evet.
Kemalpaşa Yörük Türkmen Derneği'nin bizi onurlandığı Yörük Türkmen Beyliği makamını temsilen buradayım ben şu anda. Biz de nispeten yaşım genç ama şöyle Süleyman Bey'in ben son dönemlerine denk geldim, üniversite dönemime.
Ben işin ekonomisi, şusu busu hepsi kolay düzeltilir ama ben üniversite okuduğum yıllardaki kadar kendimi özgür hissetmiyorum bu ülkede.
Evet.
Söylediklerimden, söyleyeceklerimden dolayı yargılanma korkusu, mahkemeye verilme ve bunun devlet büyükleri tarafından yapılacağı korkusuyla yaşayan bireyler olarak evlatlarımı yetiştirmek istemiyorum. Çünkü ben öyle bir ülkede büyümedim. Ben düşüncelerini özgürce ifade edebilen hür bir birey olarak büyüdüm ben. O yüzden devraldığım gibi bir ülkeyi evlatlarıma devredebilmek amacıyla demokrat arkadaşlarla şu anda nasip olursa 15 Mayıs'tan sonrasına güzel bir geleceğin başlangıcını Kemal Bey'le başlatmak için canhıraş bir şekilde çalışmanın içerisindeyiz. Rabbim hayırlı etsin.
Amin inşallah.
Yani Türkiye'de olmayacak denilen şeyler oluyor ve Halk Partili bir Cumhurbaşkanı adayını demokratların desteklemesi gibi.
Evet.
Ve canı gönülden destekliyoruz biz.
Evet.
Ama her şey Türkiye için. Kemal Bey'in biz bu işi kopartacağına, memleketimizi gerçekten olması gereken yere getireceğine inancım tamdır. İnşallah muvaffak olur. İnşallah muvaffak oluruz hep beraber.
Evet.
Ben çok da fazla vaktinizi almak istemem. Çok teşekkür ediyorum bana bu hakkı verdiğiniz için.
Estağfurullah. Estağfurullah. Biz teşekkür ederiz.
Biz yani Kemal Bey inşallah başaracak bu işi bizim sayemizde, bizlerin de katkılarıyla.
Hep beraber diyelim.
Oradan sonrasını biz artık muasır medeniyet diyoruz ya, oraya geleceğine inanıyoruz.
Seviyesine geleceğiz inşallah hep beraber.
Çok teşekkür ederim.
Ben de buna inanıyorum.
Çok sağ ol.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Şimdi Demokrat Parti deyince, <laughs> başlangıç deyince bu işin özü. Öyle değil mi?
Öncelikle bizi böyle bir akşam, böyle bir iftar yemeğinde yalnız bırakmadığınız için Ege TV'ye başta size Akif kardeşime teşekkür ediyorum.
Sait abi. Estağfurullah. Estağfurullah.
Çok güzel bir akşamdı. Böyle bir akşamda bize her zaman olduğu gibi yine destek verdiniz. Bizi buradan diyoruz ki vira bismillah diyoruz. Kazamız mübarek olsun diyoruz. 2000 yılların önceki yılları biz arıyoruz. Yeni yıl, yeni Türkiye dediklerini istemiyoruz. Eski Türkiye'de bizim, yeni Türkiye'de bizim ama eski yılları, eski günleri özlemle tekrardan görmek istiyoruz. Hep beraber inşallah İzmir her zaman olduğu gibi bu sefer de vazifesini yerine getirecektir. Değişimin ilk meşalesini İzmir'den yakacağız ve hep bugün akşam burada gördük. Bütün demokratlarda Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapmak için ne kadar canhıraş çalışıyorsa demokratlar da aynı duygu ve düşüncelerle liderimiz Gültekin Uysal'ın yolu yolumuzdur mantığıyla hareket edip biz de yanında yer alıyoruz. O nedenle biz de buradayız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı olarak şimdiden görüyoruz. Kendisine de buradan başarılar diyoruz. Ülkemizi en iyi şekilde temsil edeceğine de inanıyorum. En derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sait Başkanım çok teşekkür ederim gerçekten. Sizi rahatsız etmeyelim. Tekrar devam ediyoruz röportajlarımıza. Çok sağ olun.
Evet, güzel insan. Sizi bir tanıyalım. Şöyle alalım abi. Şöyle alalım.
Tamer Yentürk, Demokrat Parti eski İzmir İl Başkanıyım.
Evet. Gel şöyle kardeşim gel.
Halihazırda Demokratlar Konfederasyonu ve Adnan Menderes Federasyonu ve Süleyman Demirel Konfederasyonu İl Başkanlığı'nı yürütmekteyim.
Evet.
Çocuk yaşlarda başlayan bir hastalık, bayrak sevdası, vatan sevdası, millet sevdası diyerek bu yaşımıza kadar milletimizin huzuru, devletimizin bekası için siyasi alanda elimizden geldiği kadar kendi bildiğimizce hizmet vermeye çalıştık. Bayrağı devrettiğimiz arkadaşlar şu an yoluna devam ediyor. Bizler de dışarıdan konfederasyon ve dernek ismi adı altında ülkemizin içinde bulunduğu bu cendereden çıkabilmesi gayretiyle Genel Başkanımız Sayın Gültekin Uysal'ın başka bir Türkiye mümkün sloganını esas alarak önümüzdeki seçimlerde sonucunda Sayın Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ipi göğüsleyerek Cumhurbaşkanı olması için var gücümüzle gayret göstermekteyiz. Bugün de geçmişten günümüze İzmir'de Demokrat Misyon'a, Doğru Yol Partisi, Anavatan Partisi, halihazırda Demokrat Parti misyonunda görev almış arkadaşlarımızı buluşturmak istedik. Sayın Muhammed Emin Atasever Başkanımın İzmir'e teşrifleriyle konfederasyonumuzun Bayraklı Belediye Başkanımızın da yer tahsisiyle bugün iftarımızı idrak ettik. Yüzyılın felaketi sonrası yaşadığımız acıların bu Ramazan ayı yüzü hürmetine ettiğimiz dualar sonucu inşallah bir an önce sarılmasını da buradan temenni ediyorum. Deprem nedeniyle vefat eden vatandaşlarımıza rahmet, yaralarımıza acil şifalar diliyorum. İzmir'de